Düzce Meteoroloji Müdürlüğü aracılığıyla organizasyonu yapılan ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı tarafından teknik destek eğitim programları dahilinde desteklenen Fikirden İşletmeye Fotovoltaik Güneş Elektriği konulu dört günlük eğitim programının kapanışı yapıldı. Düzce Valiliği Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen programa ilginin az olduğu gözlenirken eğitime katılanlara sertifika verildi.
Sizlere bugün anısına, bugün anısını yaşatmak adına fotoğraf programımıza.
Programa katılan Vali Yardımcısı Erdoğan Ülker, öncelikle salonun dolu olmamasına serzenişte bulunurken projeye emeği geçenlere teşekkür etti.
Tabii gönlüm arzu ediyordu bu salonun dolu olması. yirmi iki kişi değil, belki yüz elli iki yüz kişinin efendim burada bu programı izleyip bilgilenmesi mutlaka daha iyi olacaktı, daha güzel olacaktı. Ama başlangıç olarak bu arkadaşlarımız da mutlaka en iyi şekilde bilgilendirildiler. Bu arkadaşlarımız aldıkları bilgileri değerlendirecekler. Efendim, arkadaşlarıyla, kurumlarıyla paylaşacaklar. Mümkün mertebede katkıda bulunacaklardır. Ben katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hocama teşekkür ediyorum. Emeği geçen Meteoroloji Müdürlüğü personeline teşekkür ediyorum.
Fikirden İşletmeye Fotovoltaik Güneş Elektriği Sistemi eğitimi hakkında bilgi veren Levent Yalçın, yirmi üç kişinin eğitimlere katıldığını belirtti.
Yenilenebilir enerjinin ülkemizde ve bölgemizde yaygınlaşması için acizane e, bu tip eğitimler düzenleyerek e, bilgilendirme, karar vericileri ve teknik elemanları her iki seviyeyi de bilgilendirerek yaygınlaşması için çaba gösteriyoruz.
Peki burada bir eğitim verdiniz. Ee, neydi bu eğitimin amacı neydi ve kaç kişi katıldı? Katılım yeterli miydi? Biz yeterli görmedik ama nedir? Ee, sizden bilgi alabilir miyiz?
Burada uyguladığımız Düzce Meteoroloji Müdürlüğü'nün organizasyonu dahilinde ve Marka Kalkınma Ajansı'nın, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın teknik destek projeleri kapsamında hazırladığımız ve çoğunlukla yüzde yetmiş seksene varan oranda kamudan, kalan yüzde otuzluk kesiminde ticaret ve sanayi odasından, organize sanayi bölgesindeki firmaların temsilcilerinden oluşan bir gruba, yaklaşık yirmi üç kişilik gruba fotovoltaik güneş elektriğinin ne anlama geldiği, nereden çıktığı, neden ihtiyaç duyduğumuz, böyle bir işletme kurmak için nelere gereksinim duyulacağı ve kurulduktan sonraki işletme bakım aşamalarının, hatta finansmanının ve mevzuatının nasıl düzenlene, düzenleneceğine dair baştan aşağı diyebileceğimiz fikirden işletmeye diye de isimlendirdik zaten. Tüm aşamalarını anlatmaya çalıştığımız bir eğitim programı oldu. dört gün süreyle on beş ayrı kurumdan yirmi üç ayrı katılımcı bulundu. İçlerinde fabrika müdürleri, doçentler, üniversiteden katılan arkadaşlarımız, Doçent seviyesindeydi. Teknik elemanlar, uygulayıcılar ve karar vericiler vardı. Bu anlamda eğitimimizin Düzce iline ve bölgeye faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ekonomik yönden dışa bağımlı olduğumuzu vurgulayan Yalçın, bunun hem ekonomik hem de stratejik yönden sıkıntıya soktuğunu söylerken, bu projeyle çevre kirliliğini engelleyecek bir katkı sağladıklarını belirtti.
E, tabii zaten yola çıkışımız şudur bizim, konvansiyonel diye bilinen çağımızda e, petrol türevi veya fosil türevi diyelim yakıtların kullanımı yüzde yetmiş seksen oranına e, gelmiş durumda. Türkiye'de yenilenebilir enerji diye tarif ettiğimiz hidroelektrik, güneş ve rüzgarın, hatta biyo kütle ve jeotermal de dahil edebiliriz. Toplam oranı yüzde yirminin altına tekabül ediyor. E, kullandığımız yüzde seksen enerjinin de hemen tamamını ithal ediyoruz. Dolayısıyla enerji bütçemizde yüzde yetmiş dörtlere varan bir dışa bağımlılığımız söz konusu. Özellikle doğalgazda da yüzde kırk altılara varan bir dışa bağımlılık söz konusu. Bu da hem bizim ekonomik yönden hem de e, stratejik yönden ülkemizi sıkıntıya sokan bir durumdur. E, bu kapsamda zaten e, hükümetin ve devlet politikası olarak da yenilenebilir enerjiye bir özel ilgi olduğunu son yıllarda görüyoruz. Biz de acizane kendi çapımızda hem çevre kirliliğini, e, küresel ısınmaya sebebiyet veren fosil yakıtları temizleyerek veya kullanımını azaltarak çevre kirliliğini engelleyecek tedbirler alma yolunda bir katkı sağlamış oluyoruz. Hem de e, sınırsız bir enerji kaynağından bahsediyoruz. Güneş enerjisi gibi ücretsiz, bedava, işletme ve bakım gerektirmeyen, e, sadece yatırım aşamasında bir e, maliyet desteği gerektiren bir enerji sisteminin yaygınlaşmasından yanayız. Şebeke olan olmayan, dağda, kırda, kışın, yazın, gece gündüz çalışabilen bir sistemden bahsediyoruz. Bu anlamda hem organize sanayi bölgesindeki fabrikalar düzeyinde, hem e, şehir içerisindeki, kentleşmedeki evsel ve e, evsel ve iş yerlerinin elektrik ihtiyacını karşılamada, hem de kırsaldaki tarımla, yaylacılıkla, hayvancılıkla uğraşan e, vatandaşlarımızın enerji ihtiyacını karşılayabilecek bir e, sistemin duyurulmasını, tanıtılmasının görevini üstlenmiş durumdayız. E, Bu kapsamda bize destek veren Meteoroloji Müdürlüğü'ne ve Marka Kalkınma Ajansı'na da bu fırsatı bize tanıdıkları için, özellikle de Düzce Valiliğine, Vali Bey'in bizzat e, desteğini de görmüş durumdayız burada. E, teşekkür etmeyi fırsat bildim bu arada, onu da iletmek isterim.
Düzce'nin güneş enerjisi potansiyelinin Almanya'dan dahi yüksek olduğunu vurgulayan Yalçın, bu potansiyelden yararlanmak gerektiğini söyledi.
Türkiye'de hazırlanmış güneş enerjisi potansiyeli atlaslarına baktığımızda, her ne kadar göreceli olarak kıyaslamayla baktığımızda güneye göre biraz daha güneş enerjisi potansiyelinin düşük olduğunu görsek de Karadeniz bölgesinin geneli için söylüyorum. Almanya gibi lider bir ülkede bizim hemen hemen Düzce ilinin yarısı kadar orandaki potansiyel güneş enerjileriyle dünya liderliğine soyunmuş durumdalar. Düzce ilindeki bu potansiyeli, bu yağış azlığından ve bulutluluk azlığından kaynaklı bu potansiyeli çok yüksek görüyoruz. Sayılarla ifade etmek gerekirse de yıllık ortalama altı nokta yedi saatlik bir güneşlenme süresi, dört buçuklara varan da dört buçuk kilowatt saatlik bir metrekareden bahsediyorum. Bir potansiyel söz konusu ilimizde. Almanya bunu üçlerle yapıyor, bir buçuk ikilerle yapıyor İngiltere. Biz bunu neden dört kilowatt saatlik potansiyelimizden yararlanmayalım?